Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yepyeni oya videolarımdan ilk siz haberdar olur hem de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek olmuş olursunuz bana. Lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olun ve destek olun. yirmi iki numara tığım ve şöyle yazmamı iki zincirle tığladım. Birazcık kenarına aldım. Huzurlu marka bir mürdüm rengi yazmam var. Altın sarısı, mürdüm rengi ve yeşilin hakim olduğu bir huzurlu marka yazma. Eminönü'nden toptan almıştım ben bu yazmaları arkadaşlar. Hemen markayı da göstereyim. Bu şekilde. Ee, yeşil ipimin numarasını vereyim arkadaşlarım hemen. Bir an önce oyama geçmek istiyorum. dört yüz otuz dört altın başaklı benim favori yeşilim. Gerçekten çok seviyorum ve çok kullandığım bir yeşil. Bu arada yazmamı Eminönü'nden toptan aldığım için nereden aldığımı söyleyemiyorum. Çünkü sadece e, İstanbul'da oturanlar gelip al-, alabilir. Kargo yok, yani internet satış olmadığı için veremiyorum maalesef. Bu şekilde mürdüm rengim var. Çok güzel bir mor renk gibi tam aynı tonda tutturmuşum. Gerçekten bu renge bayılıyorum. Çizmeli beş yüz otuz dokuz arkadaşlar. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Harika gerçekten. Burada güzel bir altın sarısı var arkadaşlarım. Çok harika bir altın sarısı. Hemen yeşil ipimin ucunu alarak başlıyorum. Ve oyamıza başlıyoruz. Bir müşterim istedi. Ben de bu oyadan çıkaracağım şimdi. üç yüz T L yapıyorum ve hemen oyamın kenarına başlamak istiyorum. Başlamadan fiyatını da söyleyeyim de ondan sonra şöyle yazmamı kenara alıyoruz arkadaşlar. Çünkü ekranımda sadece oyamı anlatmak istiyorum. Oyamın olmasını istiyorum. O yüzden. Şimdi bir örümcek çekiyoruz. Örümceğimizi çektikten sonra ilmek alıp iki kutucuk bırakıp üçüncünün kenarından batarak bir, iki, üç, bir üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Zincirle birlikte burada toplamda yedi tane üçlü trabzan olacak bu üçlü trabzanın kenarında. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. üç oldu. Zincirle birlikte dört oldu. bir, iki ve üç, beş oldu. bir, iki ve üç, altı oldu. İlmek alıyoruz. bir, iki ve üç, yedi oldu. Şimdi bu yedi zincir çektikten sonra trabzana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Kenardan batıyoruz. Battıktan sonra arkadaşlarım şöyle, evet, ipimi aldım. Kenardan batıyorum. Arkaya dönüp. Battıktan sonra bir zincir çekip ön yüzüne dönüyorum. Bakın burada böyle bir sepet gibi yuvam oldu. Bir sık iğne yapıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet sık iğneyi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Sonra şöyle bir uzun yuvamız oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Tekrar kapatıyoruz. üç adet böyle yuvamız oluyor arkadaşlar bakın. Sonra tekrar buraya bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört, beş ve altı. altı adet sık iğne yapıyoruz. Böyle tavşan kulağı gibi üç tane yuvamızı yaptıktan sonra bu şekilde. Sonra buraya bir zincir, sonra bir örümcek. Örümceği çektikten sonra bir, iki, üç kutucuk bırakıp kenarına batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlarım güzel bir e, bu çimeni yapacaksınız. Bu oyayı yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar en başa dönüp tekrar bir tane daha yapmamız gerekiyor. Bir örümcek. İlmeğimi alıyorum. Yine iki kutucuk bırakıp üçüncünün kenarına batıyorum. bir, iki ve üç. Bir üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şimdi buraya yedi, bu üçlü trabzanla birlikte toplamda yedi tane üçlü trabzanımız olacak. Sayıyoruz. üç ilmek aldım. bir, iki ve üç, dört. Önce bir, sonra bir, sonra bir, beş, altı ve yedi. yedi tane yapıyoruz. Sonra on zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Geri dönüyoruz. Döndükten sonra kenardan kapatarak bir zincir, şöyle ön yüzüne geri dönüp bir sık iğne yapıyorum. Sonra iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir kapatıyoruz arkadaşlar. bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört, beş ve altı. altı adet de buraya sık iğne yapıp bir zincir çekiyorum. Zincirimde sökülmemesi için bir örümcek yapıyorum. Ve örümceğimi yaptıktan sonra yine bir, iki, üç kutucuk bırakıp üçüncünün kenarına batıyorum ki bir zincir dönüşte bolluk olmasın diye. İşte bu kadar. Eğer boya yapacaksanız farklı bir çimen oluyor. Bu çimen üzerine kuruluyor. Şimdi e, yeşil ipimi uzatıyorum ki sökülmesin diye. Şöyle, evet, üstünü renklendireceğiz. Önce altın rengimi alıyorum. Şöyle.
Bir buraya battım ve kenara kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kapatarak üç tane pirpirik yapıyorum. Sonra bir zincir diğer yuvamın ortasına geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp üç tane pirpirik yapıyorum. Sonra bir zincir çekip yana geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. Aralara birer zincir tabii ki. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kapatıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz ve bunu makas yardımıyla koparıyoruz. Bakın şöyle bir çiçeğimiz oldu. Pirpirikli bir çiçek. O kadar tatlı ki görüyorsunuz. Şimdi bunu kenardan koparıyoruz ve yakıyoruz. Şöyle yaktım. Bunu yaktıktan sonra arkadaşlar işte çiçeğimin güzelliğine bakın. Şimdi bir tane de buraya mürdüm rengini yapacağız arkadaşlarım. Çok farklı bir oya. Ben bunu iki yüz elli lira yapıyorum dediğim gibi. Bütün yazma boyunca sık sık güzel bir şekilde pirpirikli bir oya. Çok zevkli gidiyor, bir de hızlı gidiyor. O yüzden. Şimdi kenardan battım. Ve bakın şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başladığım noktaya geri batıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şunu şöyle çekeyim. Başladığım noktaya geri batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç adet pirpirik yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sonra bir zincir çekiyoruz arayı. Diğer yuvamıza geçiyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatarak buraya da üç adet pirpirik yapıyorum. Sonra bir zincir araya hemen diğer yuvamıza giriyorum ve kapatıyorum. Arada birer tane zincir oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç tane de buraya yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum sökülmesin diye ve koparıyoruz arkadaşlarım. Kopardıktan sonra bakın çok tatlı oldu. Şimdi bunu kalıp gibi önce yakalım, sonra bakalım. Kenardan evet yaktım ve işte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten kalıp gibi ütü istemeyen bir oya modeli. Şöyle yazmamı açıyorum ve bakıyoruz. Bir saniye diyorum sizlerden. Evet. Yazmamın güzelliği, oyamın güzelliği. Umarım oyamı beğenmişsinizdir. Umarım yaparsınız diyorum arkadaşlarım. Yaparsanız resim atmayı unutmayın. Güzel oya ve modellerde görüşmek üzere diyorum. Ayrıyetten sipariş vermek veya fiyat bilgisi için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki oya videosunda sizlerle buluşuruz umarım. Yorum yapmayı unutmayın. Her akşam bir oya videosuyla karşınızdayım. Her akşam saat tam dokuzda beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz diyorum.